Yol kat edecekler. Cumhuriyet koşusunda yarışacaklar. Şu bin iki yüz metrelik bir alanı kat edecekler.
Oradan böyle al. Ben buradan yanımdan.
Hadi. Hadi bakalım, bir, iki, üç. Tamam mı?
Hadi bakalım. Tamam. Görüşürüz, bay bay. Erkekleri yollayın hocam.
Hayır.
Ben şu boynu çok merak ediyorum.
bin iki yüz metre. Oo, bayağı.
bin beş yüz.
Erkekler bin beş yüz, kızlar bin.
Evet sevgili gençler, bugün çok güzel bir koşuyu güzel hava içerisinde sergiledik. Gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi kutluyorum. Bana göre hepiniz birincisiniz. Dolayısıyla lütfen kendinizi şöyle kocaman bir alkışlayın. Çünkü Cumhuriyet için koştuk. Bakın en önemli kısmı bu. Cumhuriyet için koşuyoruz. Çünkü sizlere emanet Cumhuriyet. Biliyorsunuz Yüce Önder Mustafa Kemal Atatürk bu Cumhuriyeti sizlere emanetti. Bizler de bu anlamda sizlerle büyük mutluluk ve gurur duyuyoruz. Gözlerinizden o Cumhuriyet'in o güzel ateşini görüyoruz ve bunu sürdürebileceğinizi, sonsuza kadar sürdüreceğinize de inancımız sonsuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Güzel bir günde, böyle güzel bir etkinlikte sizlerle birlikte olmak benim için mutlulukların en büyüğü. Sizleri sadece selamlamak için bu güzel gününüzü paylaşmış olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek için huzurunuzdayım. Bu güzel yarışmada birinci olan kardeşlerim başta olmak üzere, dereceye giren kardeşlerim başta olmak üzere, emek sarf eden o bin beş yüz metreyi ter dökerek koşan bütün kardeşlerimi yürekten kutluyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Siz var oldukça Cumhuriyet var olacaktır. Sağ olun, var olun.
Başkanımız Sayın Turgay Erdem'in elinden alacaklar.
Koşmak önemliydi. Ben bunu üçüncüye vereyim. Buyurun siz verin.
İkinci Sayın Genel Başkanım.
Sporcularımızı alkışlarla uğurluyoruz.
Hadi tamam, gelecek.